Selam arkadaşlar, ben bugünkü videomda MinePE'deyim. Oyunum çok kasıyor. Biliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi olursanız video geçelim. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Video gelmiyordu biliyorum ama bir tane video atmıştım. Beğendiyseniz sağ olun. Arkadaşlar kaç verdiniz on üzerinden? Ben yaptım, video attım.
Size fısıldıyor. Yıldız slash dupe yıldız slash dupe size fısıldıyor. Size fısıldıyor.
Lan söylemesene. Bıktırdı. Lan nasıl? He, biliyorum bunu. Bunlar arkadaşlar hangisi sunucuda oynayayım diye yorumlarda yazabilirsiniz. Burada çok kişi var, oynayayım fena kasıyor.
Size fısıldıyor. Yıldız. Friday yüzde otuz eksi mine nokta p yıldız.
Ulan sussana be, sus.
Friday otuz eksi mine nokta p size fısıldıyor.
Sus. Fısıldıyor fısıldıyor. Kafamı yedin. Pelerinler. Arkadaşlar permaçı belki videomu gör, gördüyseniz pelerinli kişinin bir tane pelerinli skinini aldım. Çaldım. O yüzden.
Size fısıldıyor.
Bunda ben donatım yok.
Yıldız mine nokta p yıldız mine nokta p size fısıldıyor. Size fısıldıyor.
Ulan Grokum ben. Arkadaşlar. Burada erkekler de var. Açıklamada bırakacağım arkadaşlar sunucunu. Ulan oyunun fena kastı. Özür dilerim arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar MinePE'ye giren olursa söyler. Nasıl donat alınır?
Size fısıldıyor. Yıldız mine nokta p yıldız mine nokta p size fısıldıyor.
Arkadaşlar çok dakikalık video yapamıyorum.
Size fısıldıyor.
Telefonum çok kasıyor ondan da biliyorsunuz galiba. sekiz dakikalık bir tane on beş dakikalık video yapmıştım. Atamadım. Özür dilerim ama çok iyiydi. Arkadaşlar hastalığım bitti.
Size fısıldıyor. Yıldız.
Arkadaşlar bakın burada ben yazamıyorum.
Slash rg help yıldız. Slash rg help size fısıldıyor.
Fısıldıyor.
Size fısıldıyor.
Bakın her tuşa bastım. Oyun fena kastı. Hani? Arkadaşlar bakın. Yazdım on dakika on beş saniye. Sonra arkadaşlar kolumu gördüyseniz biliyorsunuz hangi karakter. Skinim de böyle. Şimdikiler de envanterim de böyle.
Size fısıldıyor. Yıldız mine nokta p yıldız mine nokta p size fısıldıyor.
Hiçbir şey yapamıyorum. Lan sussana, kafamı yedi.
Size fısıldıyor.
Arkadaşlar ayarlarımı görecek olursanız burada bakın, bu böyle zaten. Burada böyle hassaslık altmış bir. Böyle. Ya lan bu kim?
Size fısıldıyor. Yıldız eksi, yıldız eksi, size fısıldıyor.
Ulan fena kasıyor.
Size fısıldıyor.
Fena kastı ulan. Fena kasıyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok dakikalık video yapamıyorum. O yüzden ayarlarımı göstereceğim. Sonra video kapanacak. Ama özür dilerim. Hassaslık burada böyle. Burada yetmiş.
Size fısıldıyor. Yıldız, eksi vk nokta com slash minepe yıldız, eksi vk nokta com slash minepe size fısıldıyor.
Lan.
Size fısıldıyor.
Yaptım arkadaşlar böyle. Yavaş ötürüyorum. Geçiriyorum. Buradan böyle. Çankım böyle. Nasıl bunu çok büyük yapabiliriz? Arkadaşlar yazarsanız böyle arkadaşlar bunu var bu kapalı olur sizde. Bunu açarsanız böyle olursa chatta arkadaşlarınızla oynarsanız siz yazdık onun arkadaşlarınızın yazdıkları sizde söyleniyor Google tarafından.
Size fısıldıyor. Yıldız. Slash set home, slash home yıldız. Slash set home, slash home size fısıldıyor. Size fısıldıyor.
Google amca tarafından. <laughs> Böyle ayarlarımda arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Destekleyin bizi. on dört abone olmuşum. Teşekkür ederim. Çok on beş yirmi çok olabilirim aslında. Yardımcı olursanız. O zaman videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleyin. Ve diğer videoda görüşürüz. Bay bay.